Hı. Tamam. Şurada gel. Oturabilirsin. Şimdi oturayım. Ben de şöyle şöyle oturayım. Tahtiravalliye. Şimdi, şimdi tekrar bir gol yapalım. Hadi gel. Şimdi. Tamam. Ben buraya gelebilir miyim? Evet gelebilirsin. Ben de senin hemen arkanı gideyim. Beni bekleyin, ben de geliyorum. Ben de hemen şu arkadaşlar, ah ben çalışmadım. Önce ben çalışayım. Dik karnıma. Şimdi sallıyorum. Salla salla salla. Şimdi de şimdi şurada bir güzel yürü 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 yürü. Hop. Ben şuraya geldim. İşte ben de ben de bir güzel sallayayım göbeğimi. Salla salla salla. Geçeyim şimdi. Şimdi şuraya bir <laughs>
Ne yapıyor?
ben şuraya gireyim. Elimi şimdi elimi topu atayım. Aa, atamadım. Bir de sen de bir atayım şuraya. Attım. Bir de sen de bakın atayım. Biraz atayım. Elimi bir daha alayım atayım. Ama ben atabiliyorum. Bakın ben attım. Aa, sen atmadın. Tekrar alıyorum atayım. Hadi şuraya koyuyorum. Hadi foto okumaya. Ben şimdi oturup şunu çizeceğim. Dik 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 dik. Ah ben de bekleyin, ben şimdi çizeceğim. Ben şuraya oturayım, şunu çalayım. Oturayım. Das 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 değil mi? Ben de şuraya oturayım. Şimdi bir şunu çalalım o zaman ben de ne yapalım? Ama bir şey söyleyecek kimse yok. Ne getirelim? Şuraya oturayım. Bir güzel çalıyorum.
Ah birisi var. Bir gösteri varmış. Hemen oraya gideyim. Şuraya.
Mina süt alsana.
Ben şuraya.
Belki bu süt ister.
Ya. Sen mısın? Beni rahatsız etme lütfen. Kızlar birisi bir parti var mı? Hemen gidin oraya. Ben gidiyorum. Ben şuraya oturayım. Aa. Ay canım sen mi geldin? Evet canım. Hadi şuraya oturalım. <laughs> Ama. Acaba sen, sen iner misin? Niye? Saçım misin? Ben hayır çok saçlı. Ben böyle oturuyorum. Bir saçlı. Ben şimdi oturup böyle her şeyi vuruyorum. Vur vur vur. Tokat gibi. Gidelim. Koş koş koş. Geldim geldim. Ben o zaman yavaş şuraya oturayım. Ben de şimdi yerine oturayım. Tamam. Ben o zaman yallah şuraya oturayım yallah. Yallah şuraya oturayım ben o zaman. Ben Kanka sence neden salmadılar? Bilmiyorum. Hadi otur biz, biz okula gidelim tamam. Dur diğer erkeklerin yerine gidelim. Bakın kim geldi. Ben şuraya oturayım. <laughs> Cana, canlar. Bakın kimler geldi. Benim oturayım. Ben de oturayım. Herkes bir arada ya. Kankalar. İkimiz kaldık ya. Evet. Ben şuraya oturayım isteyeyim. Ha ha ha. Ne kadar komik bir herifeymiş. Değil mi canlar? Evet canlar.
Ben hastalarıma güvenle Sensör'ü tavsiye ediyorum. Çok etkili.